Evet arkadaşlar, bu videoda ölçme ve kuantum etkilerinin klasikten farkını birazcık farklı örnek üzerinden görelim. Şimdi bir tencereyi içine su koydunuz ve ısıttınız. İşte su kaynadı ve sonra tencereyi ocaktan aldınız, kenara koydunuz. Şimdi bu tencere sıcak mı soğuk mu, elimizi dokunduğumuzda elimiz yanar mı yanmaz mı? Öncelikle ölçümü açıklayalım. Şimdi ölçüm ne demek? Kuantumda da aslında bu böyle. Şimdi bu tencerenin sıcak mı soğuk mu olduğumuzu, elim olduğunu ya da elimizi yakıp yakmayacağını anlamanın en pratik yolu elimizle dokunmak. Dolayısıyla bu deneyde ölçme dediğimiz şey ne? Bizim elimizle tencere arasındaki etkileşim, temas. Teması yaptığımız anda biz o sistem üzerinde bir ölçme gerçekleştirmiş oluruz. Ama tencereye bakarak biz işte suyun, tencerenin de kapağı kapalı olsun. Dolayısıyla buharlaşmayı görmeyelim. Tencere kapalı kapağı olan bir tencereye dokunmadan gözümüzle bakarak ölçme yapamayız. Ölçmenin ne olduğunu birazcık idrak etmiş olalım. Bir işte çift yarık deneyinde de hep şu örnekler verilir. İşte biz bakmıyorken ya da ölçüm yapmadığımız sürece her iki delikten birden geçer gönderdiğimiz parçacık. Dolayısıyla girişim desenini görürüz ama bakarsak sistemde artık o parçacıklar bakıldığını gördüğü için girişim desenini bozar deriz hep. Buradaki bakmaktan kasıt öyle gözümüzle bakmak değil. Çünkü biz gözümüzle bakarak o sistem üzerinde bir ölçüm yapmıyoruz, etkileşmeye girmiyoruz. Bu oradaki bakmak terimi daha önceki videolarda da söyledim. Çok da doğru bir terim değil aslında. Ölçüm yapmamız gerekir. O çift yarık düzeneğindeki girişim desenini bozmamız için ölçüm yapmamız gerekir. Yani sistemin bir şekilde o hangi delikten geçti bilgisini alacak bir etkileşmeye girmemiz lazım. Aynı bu tenceredeki gibi. Tencereye gözümüzle bakarak onun sıcak mı soğuk mu olduğunu anlayamayız. Dokunacağız. Dokununca etkileşime girdik. Sistemi bozduk. Sistem hakkında bilgi elde ettik. Ya da işte termometre koyacaksınız vesaire vesaire. Ama bakmakla o işi halledemeyiz. Bakmakla neyi ölçmüş oluruz mesela? Bir bardak suyunuz olsun, içine bir buz atın. Bu buz belli bir süre sonra işte dolabın dışındaysa ortam sıcaklığından dolayı eriyecektir ve yok olacaktır. İşte o sisteme bakarak ölçüm yapmış oluyorsunuz. Dokunmanıza gerek yok. İşte bu bardağın içindeki suda buz var mı yok mu? Ya da bu bardak soğuk mu sıcak mı? Ellemenize gerek yok. Buz hala duruyorsa bakarsınız soğuk dersiniz, buz durmuyorsa sıcak dersiniz. Şimdi bu videoda bu tencere örneğiyle ölçmeyi anlatmış olalım.